Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 24'te kaldığımız yerden yine online maçlara ve transferlere devam ediyoruz.
It's a big crowd today and a really good atmosphere.
İngiliz diye bir rakip geldi arkadaşlar.
The home team have been announced, and this is the selection for the away side.
Bakalım bu rakip karşısında neler yapacağız? Hep birlikte görelim arkadaşlar. Bu arada kanalımızda güzel bir kıpırdama var.
And that's lofted upfield.
Videoların izlenmesi olsun, sizin like'larınız olsun arkadaşlar. Bu desteğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Pogba running with pace. Is this the moment? What a finish!
Uzaklardan dur oğlum, daha maç başlamadı be. Dakika 4.
Well, that's been coming. He'll be pleased getting on the score sheet, but can he add to it?
Paul Pogba beklenmedik bir anda ve beklenmedik bir kişiden mükemmel gol. 1-0 öndeyiz. Erken başladık ve klasik santra taktiğini yapmaya çalışıyor da ne yapıyor anlamıyorum. Üstüne geleyim diye bekliyor. Üstüne gelsem öyle yapacak ama ben de üstüne gitmiyorum arkadaşlar. Böyle durumlarda adamın üstüne gitmeyin.
Here's Mane.
Gitmediğiniz zaman o santra taktiğini yapamıyor. Bilginiz olsun. Maç içinde böyle videolar içinde de sizlere ufak ufak böyle aklıma geldikçe, gördükçe arkadaşlar, fark ettikçe bilgilendirmeler de paylaşıyorum zaten.
Throw in here.
Onlardan bir tanesiydi. Evet, sağ Messi'ye doğru bir pas.
Oh, wayward pass.
Kaleciye geri döndüler.
Normally so accurate with his distribution.
Kaleci uyuyor. Alisson. Alisson sağa doğru vazgeçti ortaya. Tekrar vazgeçti sağa. Abi sen çok kaşındın. Ver şu topu.
He showed a bit too much to the opposition there.
<laughs> Muhammed Salah 2-0 dakika 18.
Salah! Well struck! What a goal!
Ama kaşındın birader, ne yapayım şimdi?
What a fantastic goal. It means a lot to the player.
Yani tam üstüne gelmiyorum da.
Should give him the confidence to grab more.
O santradayken üstüne gelmiyorum. Oradayken gelirim.
This is Lewandowski.
Salak mıyım ben? Lewandowski uzun bir top. Benzema.
Rudiger with the challenge.
Rüdiger koydu ayağa. Nereye gidiyorsun birader der gibi. Mendy. Pogba kaptı. İlk golün sahibi.
Well cut out.
Sağ tarafa Messi mi? Rakip mi? Rakip kim?
He got that pass all wrong.
Göremedik. Alisson Becker.
That's not like him at all.
Sağ tarafa doğru. Güzel bir transfer gelirse de transfer de yapacağız arkadaşlar.
Good interception. And he's clear of the defence, but can he finish it?
Ronaldo'ya mükemmel pas. Dakika 27. 3-0 oldu.
And his hard work and determination have paid off there as he finds himself on the score sheet.
Dakika 27. 3-0 oldu arkadaşlar. Bu online maçta da güzel bir farka gidiyor gibiyiz bakalım.
The referee gets the game going again.
Van Dijk. Van Dijk'tan sağa güzel bir pas. Theo Hernandez açtı top. Sağdan Salah'la geliyorlar.
Salah.
Farkı azaltma çabasında rakip, topuk pası orta geldi.
Is this the moment?
Rüdiger'den önce 12 numarasıyla Robert Lewandowski farkı 1'e indirdi.
Lewandowski scores. This player really is exceptional in the air. And there's no surprise there, the ball ended up firmly in the back of the net.
Dakika 33'te arkadaşlar. İnternette bir gidiyor bir geliyor, anlamadım ya. DLS 25 hakkında net bilgiler soruyorsunuz ama net bilgiler yok arkadaşlar.
Hernandez.
Bu her sene aynı.
Moving down the flanks here.
Bilginiz olsun. Sağdan açtık ortayı, Ronaldo.
And he's forced the goalkeeper into an excellent save.
Ah be ulan, ayaklarıyla mı çıkarttı o, ne yaptı ya? Eliyle mi çıkarttı? Messi.
Oh, that's a really dangerous cross.
Bekletmeden Theo Hernandez.
Goal! The corner taker knew exactly who to target.
4-1 oldu dakika 37. Güzel bir bak bak interneti görüyor musunuz arkadaşlar?
Oh, we all thought that was off target, but it managed to go in by the woodwork and a great finish.
Nasıl yavaşlıyor oyun? İnternet yüzünden çok bağlantı kopukluğu yaşıyorum arkadaşlar.
This is Lewandowski.
3. ligdeyiz. Çok rahat 2'ye 1'e çıkabilirim aslında ama yemin ediyorum internet yüzünden oynanmıyor.
Oh, well timed.
Muhammed Salah çok güzel kaptı.
Salah with the dribble.
Seri bir şekilde sürüyor topu. Yerden Ronaldo'ya kazandırdı.
Is this the moment? It's Cristiano Ronaldo.
5-1 ne oluyor?
He's scored a brace.
5-1 ne oluyor arkadaşlar? Dakika 44. Skor 5-1 oldu oğlum.
Misafir çocuğuna mı verdi telefonu?
Defender is on the ball.
Abi bir elde ben oynayabilir miyim dedi. Ona verdi.
He's got the goal in his sights.
Lewandowski.
Took his chance.
Allah Allah.
2 goals today from this exciting player.
Yağmur gibi. 5-2 ilk yarı. İlk yarı 5-2. Valla insanlar maç sonu 5-2 skor bulamıyor. Biz ilk yarı 5-2 arkadaşlar. Ne zaman şöyle videoya otursam, telefonu elime alıp ya böyle nerede abuk subuk insanlar beni olsa beni buluyor.
Well, that's it for the first half then. Defending has been questionable at times. Some stern words from the manager in the interval, I imagine.
Ne bileyim böyle videodayım diye mi oluyor bilmiyorum. 5-2 skor mesela ilk yarı video harici hiç denk gelmedim daha. Daha önce öyle bir şey de yaşamadım. Ne zaman videoya denk gelsem, aman oturup videoya otursam yani. Anladınız siz. Ne kadar konuşamasam da. Böyle oluyor kısacası. Neyse maça odaklanalım arkadaşlar.
Well, the fans saw an entertaining first half with lots of goals.
İlk yarı 5-2, maç sonu 10'a 5 biter herhalde.
What will the second half be like?
Ronaldo sıyrılamadı.
Knight with the tackle.
Icardi alamadı. Lewandowski geriye döndü. Alisson Becker. Alisson yine kaşınıyor. Evet, Theo Hernandez olmadı.
Picked up by the defender.
Hakimi kale boş. Ronaldo uzaktan.
It's Ronaldo!
Ah be, kale boş da.
Excellent defending to block the shot.
Kaleci kaleye gelmiştir tabii.
Great block by the defender.
Ama ben yine bir denemek istedim orada. Lewandowski sıyrılma çabası.
Will they make that quick change now?
Bırakmadık. Eyvah Courtois, riskli hareketler. Ronaldo mükemmel pas, offside yok.
Great dribbling.
Ronaldo sıyrıldı, arkadan kayıyorlar.
And they could be in trouble here.
Karşı karşıya.
All that's left is to beat the keeper.
Alisson mu Ronaldo mu?
Surely now.
Ne Alisson ne Ronaldo.
Tactical change here then.
Kaleyi tutturamadı. Kaleyi tuttursa Alisson çıkarsa Alisson diyecektim. Gol atsa Ronaldo diyecektim ama ne Alisson oldu ne Ronaldo oldu arkadaşlar. Rakip oyunu durdurdu. Dakika 60'lara doğru geliyoruz. İlk yarıda oyuncu değişikliği yaptı mıydı hatırlamıyorum. Yapmadı diye hatırlıyorum. Bakalım ne yapacak? Kalan dakikalarda kozları ne olacak? 5-2'den maçı çevirmeyi düşünüyor mu? Tabii ki de düşünüyor. Çıkmadığına göre.
Manager's using up all 5 subs at once.
O 5 oyuncu değişikliği birden. Şuna bak, 10 tane adam var orada şu an. Alisson. Kale vuruşuyla oyuna tekrardan şu şekilde başladı rakip.
Keeper put his boot behind that.
Sağ tarafa doğru. Taş mı hocam? Yok. Harry Kane. Harry Kane. Çok bekledim be birader.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Hemen yanında adam vardı. Ona verseydi bomboş gidebilirdi ama o armut gibi beklemeyi tercih etti.
Throw taken long.
Alisson Becker sol tarafı tercih etti bu sefer. Sol taraf Mbappe yakaladı.
Mbappe.
Tam çizgide. Güzel pas düşüncesi. Neymar. Açtı ayağından Neymar.
He's darting forward, using the width of the pitch.
İçeriye baktı. 4 arkadaşı var. Arkalara doğru Bellingham.
And this really takes the pressure off the defence.
Muhammed Salah. Şimdi kontra atak sırası bizde.
He dribbles the ball forward.
Rakibi defansta az yakaladık. Muhammed Salah. Ronaldo içeriye doğru girdi.
Salah with the dribble.
Salah. 3 kişi var içeride. Messi. Kaydık. Mendy. Ulan bir türlü yakalayamadık o topu be. Van Dijk gir birader.
Sterling.
Sterling. Güzel pas. 2'ye 2 geldiler. Neymar. 3'e 2 oldu.
Confident pass.
Sağdan Sterling, pardon soldan Sterling hızlı bir oyuncudur. Tutması zor.
What a chance! And Osimhen scores.
Osimhen vurdu. 5-3 oldu.
The manager will already be pleased with his efforts for the goal.
Dakika 76, at yarışı gibi anlattığımız bu maçı arkadaşlar dakika 75-76'lar 5-3 oldu skor.
Let's hope for more of the same. It looks like the manager has some changes in mind.
Adam gerçekten maçı çevirmeyi düşünüyor.
This team really are controlling the game.
Ama unuttuğu bir şey var. Veya bilmediği bir şey var diyeyim. Biz bu maçı buralardan kesinlikle vermeyiz arkadaşlar.
Time for a fresh pair of legs here then.
Elimiz armut toplamıyor sonuçta.
Oh, there's activity on the bench.
Evet, defansa takviyeler yapmaya devam ediyoruz.
Likely to see some fresh legs introduced shortly.
Sağ bekten Alexander Arnold'u soktuk. Ve Van Dijk oyuna soktuk arkadaşlar.
Sterling.
Sterling çok güzel göğüs indirmesi önüne. Rüdiger. Courtois. Sağ tarafa Messi. Kafayla mükemmel pas. Kaleci Alisson çıktı. Bir hata gelir mi oralarda? Evet, kale boş ama top bize gelmedi.
It's a throw-in.
Taç bizim. Muhammed Salah. Sen bir dinlen birader.
And the coach is changing things round.
Mbappe'yi alalım. Mbappe kanatlarda çok iyi arkadaşlar. Rüdiger sol tarafa doğru.
Tries the long pass.
Mbappe tutarsın. Şimdi girdin. Tuttun. Tam çizgi, aç ortayı.
This team look eager for more goals.
Açtı Ronaldo.
An outstanding header.
İşte bu. 6-3 dakika 89. Durdurdu ve kaçıyor arkadaşlar.
A deserved hat-trick.
Güzel. Bakalım hemen transfere.
He's on another level.
Güzel bir isim gelirse hemen transfer edeceğiz. Birkaç maç daha oynadıktan sonra arkadaşlar transfere görmüş olduğunuz gibi Miguel Crespo, Fenerbahçe'nin oyuncusu, 69 gende 605 altın karşılığında kendisini kadromuza katacağız arkadaşlar. Miguel Crespo'yu da bu şekilde sizlere göstermiş olduk. Bilmeyenler varsa eğer Miguel Crespo transfere bu şekilde geliyor. Fenerbahçeli olanlar, Crespo'yu sevenler alabilirler arkadaşlar. Sırf sizler için aldım, yoksa Crespo benim çok işime yaramıyor. Sırf sizler için aldım arkadaşlar, yoksa benim pek bir işime yaramıyor ama belki bir Süper Lig kadrosu veya bir Fenerbahçe kadrosu gibi bir şey kurarsak, konuşurken de bir de nefes alırsam güzel olacak. O şekilde işe yarar diye de aldım arkadaşlar. Ve Crespo'yu transferde görüp de abi niye almadın falan diye soranlar da olur diye aldım. Bilginiz olsun. Evet, bu tarz videoların devamı için arkadaşlar ve daha uzun video istiyorsanız bunu yorumlara yazın. Elimden geldiği kadar daha uzun videolar atmaya çalışacağım. Ama önümüzdeki videolar da ortalama yine bu videoya yakın dakikalarda olacak. Ondan sonrakiler uzun olabilir isterseniz eğer. Bunu yorumlara yazın. Yorumlarda beni yönlendirin arkadaşlar. Bunlar benim için ve sizin için de önemli olduğu için söylüyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.